Selam arkadaşlar. Bugün yine bir oyun videosuyla da karşınızdayım. Neyse. Bugün Yoya, aynen Yoya. Yasa Pets'in yeni çıkarttığı oyunu keşfedeceğiz. Çiftçi oyunu. Evet, şuradaki kurbağa çok hoşuma gitti. Çok tatlıymış. Gezelim. Güzel, beğendim ben. Yani çok tatlı. Her zamanki karakterim olacağım. Bakayım karakterler önce. Evet, bu olacağım. Neyse. Ha, tuvalet. Bakalım şöyle. Ben okula gitmeyeceğim. Evet, şimdi evlere girelim. Gir gir gir. Gir gir gir. O dolapta bir ben yokum mübarek. Güzel aslında yani. Aa, bahçe var. Lan bahçe var. Çok güzel. Bu at almak istiyorum. At alamıyor muyum? Haksızlık, bana ne, bana ne, bana ne. Bana ne. Bana ne. Allah'ım yarabbim. Ya da vazgeçtim, ben bu olacağım. Koridora, koridora, koridora gidelim. Koridora, koridora. Burayı gezdiydik. Hadi çıkalım. Şimdi bir diğer evimizi gezelim. Şuradan kendimi çıkarıyorum. Nerede lan? Aa, kaybettim kendimi. Selamünaleyküm. Allah mesutlu yaşasın. Allah mesutlu yaşasın. Vay, bu ev daha güzelmiş. Çok beğendim ben. Ben bu oyunu oynarım ya. Ana çaydan. Vallahi bu Toca Boca'dan kopya. Yemin billah kopya. Yemin ederim bu kadar kopya görmedim abi.
Burası daha güzel. Daha çok beğendim. <gasps> Aç. Aç, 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 aç. Tövbe tövbe. Evet, çikolata bakın. Çok tatlı ya. Aşırı şeker değil mi? Çok minnak. Aa, burada ayrı ayrı odalar var. Bu ev daha güzel. Ben bu evi daha çok beğendim. Şuradan yine bir şeyler izleyeyim. Yine bir şeyler şey yapalım. Ya çok tatlı. Bu burada dursun. Bununla size videolar çekeceğim. Ne arıyor bunlar? Ve birazdan yanıma sanırım arkadaşım gelecek. Ve onunla da çekeceğiz. Böyle bir video. Bir bakmam lazım. İş kıyafeti, iş kıyafeti. Bunu buraya koyalım. Al senin olsun bu. Beleş. Bu da gecelik. Benim zaten geceliğim varmış. Al beleş bu da. Tamam sanırım bu kadar. Aa, açılıyor. Aa. Aa evet, Talking Tom. Uykum geldi ya. Hadi. Sırf videoyu uzatmak için reklam <laughs> izliyoruz. Değilse video kısa oluyor. Evet, sonunda reklam bitti. Allah'a bin şükür. Hadi çık. Çıksana. Evet. Kıyafet, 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 kıyafet. Bu ne lan? Şu kıyafeti çok sevdim. Şimdi bunları buraya koyalım. Ben bu oyunu çok sevdim biliyor musunuz? Bu da dursun yedekte. Gariban. Perde. Lan ne arıyor banyoda perde? Evet. Bugünkü videoda bu kadar çıktı. Hadi bay bay.